Ebu Hureyre diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyledi. Bir gün oturmuşuz camide. Dedi ki Resulullah etedrûne mel muflis? Bilir misiniz muflis olan kimdir? İflas eden kimdir? Dediler ki ya Resulallah bizde iflas eden parasını, evini, eşyasını kaybeden adam iflas etmiş deriz. Resulullah dedi hayır. İnne muflisu min ümmeti. Hakiki müflis benim ümmetimden olardır ki ye'ti yevmel kıyame bi salatin ve siyamin ve zekatin. Kıyamet gününde müflis odur ki benim ümmetimden iflas eden odur. Kıyamet günü gelir bir sürü amelden. Namaz, zekat, oruç, bütün salih amelden gelir. Ve ye'ti kad şeteme hâzâ ve kazefe hâzâ ve ekele mâle hâzâ ve sefeke deme hâzâ ve darabe hâzâ. Bunun yanında da kendisiyle vebal de getirmiş. Çok ameli var. Ama ne de var yanında diyor? Şeteme hâzâ. Filanı söydü. Ağır söz dedi. Ve kazefe hâzâ. Ona ne yaptı? Buhtan etti. Bir suç yükledi ona. Ve ekele mâle hâzâ. Filan adamın malını haksız yere yedi. Ve sefeke deme hâzâ. Yani filanın kanını boş yere döktü. Bugün de kan dökmek maalesef Müslümanlar yanında bardak gibi su olmuş. Su içmiş gibi Müslüman Müslümanın kanını maalesef döküyor. Ve darabe hâzâ. Boş yere dövdü onu. Boş yere bir tokat attım ben adamı. Hak etmemiş. Kıyamet günü gelir, bakarım sahne ne olur. Bakın. Ben geldim. Kıyamet Allah göstermesin. Ama örnek olarak veririm. Ben geldim kıyamet günü bir sürü salih amelim var ama bu işleri de yapmış. فَيُعْطَى هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ. Hasenelerinden, hasenemden alınır, o hak sahiplerine verilir. فَاِنْ نَفِيَتْ حَسَنَاتَهُ قَبْلَ en yuqza aleyhi hasenetleri bitti ama borçlarım çok. O kadar sövmüşüm, o kadar mal yemişim, o kadar tecavüz etmişim. Uhide min hatayahum feturiha aleyhi thumma turiha finnar. Onların benim hasenatım kalmadı. Bir sürü hasenatım var idi gitti. Yandı. Ama hala bunların borcu var bende. Toplayın bunların günahlarını atın bunun üzerine. Atarlar üzerine. Ondan sonra seni de cehenneme atarlar diyor. Hadis Buhari'de geçiyor. Gördük mü arkadaşlar?
Yani biz o bir tarafa neyle gideceğiz? Sıfır günahla gitmemiz lazım. Hele kul hakkı hiç kul hakkı bak bizim atalarımız çok bu meseleyi iyi anlamışlar. Kul hakkından çok korkarmışlar. Çünkü bazen diyor ki bazen Allah'ın hikmeti gereği sirattan geçiyorsun. Ha? Sirattan geçiyorsun. Sirattan geçtin kurtardın. Sirat cehennemin üzerinde kurulmuş. Ona geleceğiz inşallah. Geçtin kurtardın, cennetin kapısına geldin. Cennetin kapısında durar müminler. Cennetin kapısındaki alana adı kantaradır. Kantarada durarlar. Ha? Kapı açılır. İlk açılır Resulullah için, ümmeti için. Resulullah girdikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem ümmet de girir arkası. Bir mümin de kantaradadır. Yani iş bitmiş. Hesap bitmiş, bilet kesilmiş. Gelir, giriyor içeri, melekler derdir. Sana yasak alınmaz. Niye? Ben biletim Rabbil Alemin verdi. Adalet sen mahkeme-i kubradan çıkmış bana. Senin üzerinde kul hakkı varmış. Döner kaçar Rabbil Alemin yanına. Ya Rabbi diğer melekler beni koymuyorlar içeriye. Bileti sen verdin bana. Yeşil bilettir. Evet dedi, senin üzerinde kul hakkı var. Ben hakkımı affettim sana. Ben izin verdim cennete ama kul hakkı o seni halallamadan cennete giremez. Ne yapayım? Git adamı bul, halallık istedim. Nereden bulursun adamı ya? Ya bulmasan? İşin bu neyi gösteriyor? Biz bu dünyada dijital terazi diyoruz. Bu miskal zerreyi terten adalettir. Onun için o bir tarafa kul hakkıyla gitmiyorum arkadaşlar. Yani biz meseleyi çok basit biliyoruz. Bir tane bize bir çifretti, bir şey etti, 10 kere çifrediyoruz ona. Bu yanlıştır. Hakkına giriyoruz. Bir tane hak etmemiş. Asabımızı bozup tak diye birden oturtuyoruz ona. Ondan sonra adam zayıftır filan gitti. Kimsesi yoktur. Yani orada da kavga ayırdılar. O kıyamet günü alır bizden. Dünya mahkemesinde de alır. O geçse kadıya şikayet etse, şahidi varsa bu buna vurdu. Kadı diyer kalk sen de birden vur ona. Kısas budur işte. Diş dişe göz göze. Kıyamet gününde bu hiçbir miskal zerre zulm olmaz sana. Hepsi alınır. Onun için arkadaşlar mümin mahşer alanında nedir? Mükerremdir, müşerreftir, azizdir. Bu dünyada da o dünyada da. Çünkü Allah dostudur. Bak kabirde Kabirden önce bile. Bu dünyada böyle bir şeritleme göz atalım. Bu dünyada azizdir. Kalbinde sıkıntı yoktur. Kalbi mutludur. Kral gibi yaşıyor. Parayla değil mutluluk. Mutluluk kalptedir. Sen Allah'tan razıysan Allah da senden razıdır. Mümin Allah'tan razıdır. Ne demek razıdır? Yani Allah'ı ilah kabul ediyor. Sadece ona ibadet ediyor. Sadece onu tek yaratıcı, eşi emsali olmayan kabul ediyor. Allah'la kulun arasında bağ oldu. Zaten Allah bu bağ için yaratmış seni. Bu cennette de kurulacaktır. Melekül Mevt gelir senin ruhunu alırken müjdeyle gelirler, seni alıyorlar. Derste işlediğimiz gibi. Hiç sana aziyet vermiyorlar. İpek gibi böyle çekiyorlar ruhu üzerine. Ondan sonra kabirde cennetten bir bahçedir senin için. Kabirden çıkıyorsun, melekler seni karşılayıp Peygamberin havzunun başına götürürler seni. Allah'ın arşının gölgesi altında gölgeliyorlar. Çoğu günde insan güneşten, terinden, azabından, işkencesinden mahvolmuşlar. Öyle mahvolmuşlar ki diyorlar ya Rabbi cehennemlik ise cehenneme yeter ki hesabı görelim buradan kurtaralım. Ki önlerinde de ne kadar azap var biliyorlar. Ona rağmen böyle canları yanmış. Hesap önüne geliyorsun, Rabbinin cemalini görüyorsun, orada hesaba katılıyorsun, Allah seni sitrediyor. Orada seni hak tanınıyor. Orada günahların örtbas ediliyor. Namazında eksik var ise, zekatında eksik var ise sadakalardan, orucunda eksik var ise nafile oruçlarından. Hepsi ne oluyor? Örtülüyor. Bir küçük la ilahe illallah hakkıyla inanarak söylemişsen, altını doldurmuşsan bütün günahlarından ağır basıyor. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah diyorsan, he? Subhanallah velhamdülillah subhanallah azim dersen Uhud dağından daha fazla bu iki kelime terazide ağır tartıyor. Bunlar avantaj. Ondan sonra sirattan cehennemin üzerinde kurmuş jet hızıyla geçiyorsun o bir tarafa. Millet tak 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 şıkır şıkır içeri düşüyor. Cehenneme düşüyorlar. Sen geçiyorsun. Kantara kapısına geliyorsun. Resulullah senin önünde kapıyı açıyor. Giriyorsun. Melekler seni hoş geldiniz diyorlar size. Girin halal olsun bu cennet size. Amellerinizle bu cenneti hak ettiniz, kazandınız. Cennete girdin bitti mi? Seni şaton bekliyor. İçindeki hürü kızlar, hademler, haşemler seni bekliyorlar. Hürü kızlar şarkıyla seni karşılarlar. Yemeğin, içmeğin Yemek yedikten sonra cennette ıslak mendil yoktur ağzını silesin. Huri kızı gelir dudağıyla senin dudağını siler. Ağzını temizler. Bu nimetler neyle olur arkadaşlar? Bu nimetler he? İşte salih amelden olur. Hidayet, bak Taha surasını okuduk. Salih amel işleyeceksin. Dört imamın peşinde gidenlerden olacaksın. Ahmet Mahmud'a uymayacaksın. Her alim kim iyi olursa olsun, ne kadar evliyaullah ise eğer dört imamdan ayrı bir şey söylüyorsa aman ha işiniz riskte. Riske bırakmayın. Ümmet dört imam üzerine icma etmiştir. Allah dört imamı dünyayı yaratmadan önce bu dini dört imama teslim etmiştir. Bunu da Levh-i Mahfuz'da böyle yazmıştır. Bu çok önemli meseledir arkadaşlar. Bunun fıkhını bileceksiniz. Çünkü ümmet delalet üzerine icma etmiştir. Evet. Bir de diğer tarafa bakıyoruz. Kafirler. Kafirler bu dünyada işkencededir arkadaşlar. Bakmayın siz saadettedir. Bizden daha şatolarda oturmuşlar, lüküs araba ama mutluluk yok onda. Bir şey eksik var içinde. Evet şehvet. Gideriyor ama ondan sonra şatonun içine bak. Bakma şatoya dışarıdan. Bir bak perdenin arkasında neler var. Ne işkenceler var. Karı koca araları iyi değil. Birbirlerinin kıskanıyorlar, şüphet ediyorlar. Kızı sözünü dinlemiyor. Oğlu baş kaldırmış. Ne zaman babam ölür ya ne zaman babam yüzünü çevirir oradan bir şey yürütün. Hep böyle çetrefildediler. Bunlar da yokuysa evet mutlu aile yeseler ama içinde bir sıkıntı var. Hasta olsa ödü kopar. Ya ben ölsem ne yaparım? Çünkü bu dünya var onun için. İşkencededir. E bu ölse melekler gelir bizi müminleri ipek gibi böyle bir ipek örtüyü nasıl çekersin üzerinden seni böyle hoşnut olarak olur. Onu kasabın koyunu keserken derisini nasıl böyle çekiyor? Böyle ruhunu çıkartırlar. Cehennemi de gösterirler ona. Yerin cehennemdir. Kabre gider bir cehennemden bir çukur olur. Ta mahşere kadar o azap çeker orada. Ondan sonra kıyamet günü çıkar. İşte o güneş başında yakıyor. Perişan durumda, susuz, günahına göre ter buraya kadar gelir. Kulaklarına kadar ter çıkar onun. Boğulur içinde. İşkence. Ondan sonra diğer cehennemlik insan cehenneme yeter ki bu işkence bitsin. Hesap gününe gelir rüsvay olur. Zincire vurulmuş böyle. Çalıp çapraz. Zincire vurulmuş. Dizüstü çöktürülmüş. İhanet olmuş ona. Kelepçe cehenneme götürür. Rüsvay olur kıyamet gününde.
Gördük mü farkı? Akla beyaz gibi. İşte bu Rahman'ın kulları, diğer de şeytanın köleleri. Allah bizi Rahman'ın kullarından eylesin. Onun için Allah Teala müminlerin sıfatını Furkan surasında ne diyor? Ve ibadur Rahmani. Rahman'ın ibadları sıfatları bunlardır. Allah bizi Rahman'ın kullarından eylesin. Kafir dedik ki kafir cehenneme götürürler onu, keşke ben hayvan olsaydım diyor. Keşke ben hayvan olsaydım. Ne kadar aşağılayıcı. Neden? Çünkü hayvanı Allah Teala kısas yaptıktan sonra dedik ne diyer? Onu toprak olur. Bu da şey ayetinde geçiyor. Nebe surasında. İnna endernakum azaben karibe. Size bir azap öğüt verdik. Yakındır o. Allah için yakındır kıyamet günü. Değil mi? Çünkü bu dünya hayatı ebedi hayata göre hiçbir şey değil. Yani sen bu derste şu anda bir saat oturdun. Senin ömrün 70 saat, 70 seneyse bir saat 70 senede nedir? Hiçbir şey değil. Bu dünya hayatı ebedi hayatta hiçbir şey değil. Gariptir diyor. يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ. O gün gelir ki elinle ne yapmışsan o karşına çıkar. Sonra ne diyor ayette? وَيَقُولُ الْكَافِرُ. Kafir der ki o gün ikrar eder bunu. Ya leyteni kuntu turaba. Keşke ben toprak olsaydım. Hayvan olsaydım o hayvanlar gibi Allah kısastan sonra onları toprak olun derdi. Yani bu mesele çok önemlidir arkadaşlar. Onun için biz bunu hesaba katacağız. Neyi hesaba katacağız? Hangi saftan olacağız? Tabur tabur cehenneme gidenlerden yoksa cennete gidenlerden? Cennetin kapısında Resulullah senin önünde aleyhissalatü vesselam kapı açılıyor. Hoş geldiniz, melekler seni karşılıyor. Yoksa cehennemde o şedid melekler seni azaptan işkenceyle karşılıyorlar. Nar-ı mu'sada. Ne demektir musada? Cehennemin kapısı yoktur. Kapı olsa umid var. Bu kapı bir gün açılacak, biz kurtaracağız. Ama Allah Teala ne diyor? Ma'un surasında, surasında Humese surasında diyor narun mu'sada. Mu'sada nedir? Kapalıdır. Yani kaynak atılmış kapıya. Açılmaz. Bitti bu kapı. Kapsızdır cehennem. Yani insanlar hesap kitap bittikten sonra cehennemin kapısı yoktur. Bitti, kapısı yoktur. Ümidiniz kesin.
Allah bizi cehenneme girenlerden eylemesin. Allah bizi cehenneme girenlerden, onun yakınından geçenlerden eylemesin. Allah bizi, ne bizi, ne babalarımızı, ne gelecek nesillerimizi bu cehennem ehlinden eylemesin. Allah bize rahmet eylesin. Öyle bir rahmet eylesin ki bu dünyada cennete girelim. O da nedir bu dünyanın cenneti? Cennet ehlinin sıfatı bu dünyada bizde olması lazım. Cennet ehli Allah'a karşı çıkar mı? Cennetin birinci ehli kimdir arkadaşlar? Melekler. Allah ne dedi? Adem'e secde yapın. Şak diye secde yaptılar. Allah bizi cennet ehlinden eylesin. Cennet ehli dünyada nasıldır? Allah'ın emrine uyanlar. Karşı gelmez. Ama kim karşı geldi? İblis. İblis etbaından bizi eylemesin. Allah'ın ister bilerek ister bilmeyerek emirlerini tartışmaya açtık, yandık. İblisten haşroluruz. Allah bize rahmet eylesin.